Merhaba, yeni bir video çalışmasıyla tekrar karşınızdayım. Ben psikolojik danışma adayı ve fen bilimleri öğretmeni Hamdullah SİNOĞLU. Ee, Bu video çalışmamızda Adıyaman Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor, e, psikolojik danışman doçent doktor Ahmet Anan hocamızın iki uçlu bipolar ve ilişkili bozukluklarla ilgili yapmış olduğu bir slide çalışmasını sizlere video sunum şeklinde anlatmaya çalışacağım. <clears throat> Öncelikle süreç akışını sunuyorum. Ee, yine her zamanki gibi mindfulness, yani kendilik, anda olma, bilinçli farkındalık, huşu hali, murakebe adına e, ne derseniz deyin. Bu etkinliğimizi öncelikle yapıyoruz. E, ondan sonra bu, an, bu haftaki ana konu e, başlığı iki uçlu bipolar ve e, ilişkili bozukluklar. E, bu e, kay- faydalandığımız e, kaynaklar, ana kaynak Amerikan Psikiyatri Birliği'nin e, yani ruhsal bozuklukların tanısal ve sayımsal el kitabı gözden geçirilmiş beşinci bas, baskı D S M beş T R. E, bu e, A P A'nın e, psikiyatri, e, American Psychiatric Association A P A'nın e, Diagnostic of Statistical Statistical Manual of Mental Disorders e, twentieth Edition Revision e, kitabı yani. Bundan yararlanıyoruz. E, evet, mindfulness yani kendidelik, anda olma, murakebe, bilinçli farkındalık. Bu etkinliğimizi öncelikle yapalım. Bir araç olarak kendi bir dil e, diyoruz. Değerli zamanımızı ayırıp ders sürecimize ve etkinliklerimize katılarak bu yolla kendimize, yakın çevremize ve insanlığa katkıda bulunacağımız için teşekkür ederiz. Hayat denilen bu süreçte birlik ve beraberliği vurgulamak, insanlık kabilesi olarak zengin farklılıklarımızla beraber insanlık ailesinin birer biricik ferdi olduğumuzu vurgulamak için biz dilini kullanacağız. beş dakikalık mindfulness etkinliğimizin iki dakikalık e, nefes alma süreci, demir atma etkinliği, kendimizi tanıtacak, nerede olduğumuzu, bedensel hissimizi, duygu düşüncelerimizi açıklayarak e, etkinliğimizi tamamlıyoruz. Bu etkinliğimizi, e, etkinliğimizden faydalanmak için bir kendilik mindfulness e, temel prensiplerini izleyebileceğiniz video linkimi de e, paylaşıyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Bu etkinlik ve diğer tüm etkinliklerde rahatsızlık duyarsak, rahat hissettiğimiz ölçüde katılabilir ya da katılmayabiliriz. Kay-, faydalandığımız kaynak D S M beş T R ile tanı ve sınıflandırma kitabı. E, bir hatırlama yapalım. Bu e, çalış bu kitap yirmi iki ana kategoriden oluşuyor. Her bir kategori yetmiş ana e, başlığa ruhsal bozukluğu içeriyor. E, yirmi iki ana kategori ve yetmiş ana başlığa ruhsal bozukluğu içeriyor. on sekiz Mart iki bin yirmi ikiden de şu ana kadar güncellenmeye devam ediyor.
I C D on kodlarını da içeriyor. Örneğin anlık entelektüel gelişimsel bozukluk, anlık yetersizlik dediğimiz ağır olmayan F yetmiş kodu, orta derecede F yetmiş bir kodu, ağır F yetmiş iki, çok ağır F yetmiş üç koduyla ifade ediliyor. Şizofreni örneğin F yetmiş, F yirmi nokta dokuz, yeğin majör depresyon bozukluğu, ağır olmayan F otuz iki, orta derecede F otuz iki nokta bir, ağır F otuz iki nokta iki, psikoz özellikleri gösteren F otuz iki nokta üç ve benzeri. Kitabın içindekiler kısmında veya sunumda parantez içinde yazılan yazı, e, yazılan sayı, örneğin depresyon bozuklukları doksan beş, bu D S M beş T R el kitabının içindeki o bozukluğun kaçıncı sayfa olduğunu da bize gösteriyor. Kitapta geçen I C D on yani C M'nin açılımı International Classification of Diseases, e, twentieth Revision, <clears throat> Revision, e, Clinical Modification, hastalıkların uluslararası sınıflaması. D S M beş T R yirmi iki ana bölüm dedik ve yetmiş ruhsal bozukluğu sınıflandırıyor. Bu on sekiz Mart iki bin yirmi ikiden günümüze de devam ediyor. İçindekiler kısmına baktığımız zaman bizim işleyeceğimiz konu iki uçlu bipolar ilişkiler bozukluk. İkinci ana bölümde tanı ölçütleri ve kodlar bölümünde yer alıyor. Sayfa altmış beşte. Bu, e, iki uçlu bipolar ve ilişkili bozuklukların, e, e, alt başlıkları dediğimiz, e, yirmi, e, bu ana bölümün, e, bir alt bölümüdür bunlar. Bir, iki uçlu bipolar bir bozukluğu, iki uçlu bipolar iki bozukluğu, siklotami boz-, siklotimo, siklotimi bozukluğu, maddenin ve ilacın yol açtığı iki uçlu ilişkili bozukluk, başka bir sağlık durumuna bağlı iki uçlu ve ilişkili bozukluk, tanımlanmış diğer bir iki uçlu ve, e, ilişkili bozukluk, tanımlanmamış iki uçlu ve ilişkili bozukluk, tanımlanmamış duygu durum bozukluğu, iki uçlu ve ilişkili bozukluk belirleyicileri. Bunlardan ilki iki uçlu bipolar bir bozukluğu. Bu bozukluğun tanısını koyabilmek için bir mani dönemi için aşağıdaki tanı ölçütlerinin karşılanmış olması gerekir. Mani döneminin öncesinde ya da sonrasında hipomani ya da yeğin majör depresyon dönemleri de bulunabilir. Mani dönemi A. Kabarmış, taşkın ya da çabuk kızan, olağan dışı ve sürekli bir duygu durumun ve etkinlikte ve içsel güçte olağan dışı ve sürekli bir artışın olduğu ayrı bir dönemin en az bir hafta süreyle ya da hastaneye ayrılmayı gerektirmişse herhangi bir süre, neredeyse her gün günün büyük bir bölümünde bulunması. Bu çalışmanın devamına geçmeden önce, e, her zaman yaptığımız gibi zengin, kendinde dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası veriyoruz. Bu süreçte her zaman yaptığımız gibi zaten not tutuyoruz ve bir dakika ayırıp kısa birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli bazı yerler varsa da bunlarla ilgili değerlendirmelerimizi yapalım.
Devam ediyoruz. İki uçlu bipolar bir bozukluğu, mani dönemi devamı ve duygu durum bozukluğunun olduğu ve içsel güçte ya da etkinlikte artma olduğu dönem boyunca aşağıdaki belirtilerden üçü ya da daha çoğu çabuk kızan bir duygu durum varsa dördü belirgin derecede vardır ve bunlar olağan davranışlarının önemli ölçüde değişikliği gösterir. bir. Benlik saygısında abartılı bir artış ya da büyüklük düşünceleri. <clears throat> Uyku gereksiniminde azalma, örneğin yalnızca üç saatlik bir uykuyla kendini dinlenmiş olarak duyumsar. üç. Her zamankinden daha konuşkan olma ya da konuşmaya e, konuşmaya tutma. dört. Düşünce uçum, uçuşması ya da düşüncelerin sanki birbiriyle yarışıyor gibi birbiri ardı sıra geldiğine ilişkin özel, öznel yaşantı. Dikkat dağınıklığı beş. Dikkat dağınıklığı. Kişinin dikkati önemsiz ya da ilgisiz bir dış uyarana kolaylıkla dağılır. Olduğu gibi bildirilir ya da öyle olduğu gözlenir. Ee, yedi. Kötü sonuçlar doğurabilecek etkinliklere aşırı katılma. Örneğin aşırı parça örne olduğunu gözlenir. altı. altı amaca yönelik etkinlikte artma, toplumsal olarak işte ya da okulda ya da cinsel bağlamda ya da psikodevinsel kışkırtma, ajitasyon. Bir amaca yönelik olmayan anlamsız etkinlik. yedi. Kötü sonuçlar doğurabilecek etkinliklere aşırı katılma. Örneğin aşırı para harcama, düşüncesizce cinsel girişimlerde bulunma ya da gereksiz iş yatırımları yapma. C. Duygu durum bozukluğu toplumsal ya da işle ilgili işlevsellikte belirgin bir düşmeye neden olacak denli ya da kişinin kendisine ya da başkalarına bir kötülüğünün dokunmaması için hastaneye yatırılmasını gerektirecek denli ağırdır ya da psikoz özellikleri vardır. D. Bu dönem bir maddenin, örneğin kötüye kullanılabilen bir madde, bir ilaç, başka bir tedavi ya da başka bir ilaç, bir tedavi ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojisiyle ilgili etkilerine bağlanamaz. Not: Antidepresan tedavi, örneğin ilaç tedavisi, elektrokonvülsif terapi sırasında ortaya çıkan ve söz konusu tedavinin fizyolojiyle ilgili etkilerinin ötesinde sendrom düzeyinde süren tam bir mani dönemi, bir mani dönemi için dolayısıyla iki uçlu bir bozukluğu tanısı için yeterli bir kanıttır. <clears throat> Not: A ve D tanı ölçütleri bir mani dönemini oluşturur. İki uçlu bir bozukluğu tanısı konulabilmesi için yaşam boyu en az bir kez mani dönemi geçirilmiş olması gerekir. Her zaman yaptığımız gibi yine kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası. Her zamanki gibi not tutuyoruz. Bir dakika ayırıp kısa birkaç tutalım. Kaçırdığımız önemli yerlerle etkinliklerimize devam edelim.
Evet. Hipomani dönemi bu sefer iki uçlu bir bipolar bir bozukluğunun e, bir önceki mani dönemi, şimdi hipomani dönemi. A. Kabarmış, taşkın ya da çabuk kızan, olağan dışı ve sürekli bir duygu durumun ve etkinlikte ve içsel güç, iç, içsel güçte olağan dışı ve sürekli bir artışın doğu, olduğu, olduğunu olduğu bir dönemin en az dört ardışık gün süreyle neredeyse her gün günün büyük bir bölümünde bulunması. B. Duygu durum bozukluğunun olduğu ve içsel güçte ya da etkinlikte artma olduğu dönem boyunca aşağıdaki belirtilerden üçü ya da çoğu, çabuk kızan bir duygu durum varsa dördü sürmüştür. Bunlar olağan davranışlardan önemli ölçüde değişik ve belirgin derecede olmuştur. bir. Benlik saygısında abartılı bir artış ya da büyüklük düşünceleri. iki. Uyku gereksiniminde azalma. Örneğin yalnızca üç saatlik bir uykuyla kendini dinlenmiş olarak duyumsar. üç. Her zamankinden daha konuşkan olma ya da konuşmaya tutma. dört. Düşünce uçuşması ya da düşüncelerinin sanki birbiriyle yarışıyor gibi birbiri ardı sıra geldiğine ilişkin öznel yaşantı. beş. Dikkat dağınıklığı, kişinin dikkati önemsiz ya da ilgisiz bir dış uyarana kolaylıkla dağılır olduğu bildirilir ya da öyle olduğu gözlenir. Amaca yönelik etkinlikte artma, toplumsal olarak işte ya da okulda ya da cinsel bağlamda ya da psikodevinsel kışkırtma, ajitasyon. yedi. Kötü sonuçlar doğurabilecek etkinliklere aşırı katılma, örneğin aşırı para harcama, düşüncesizce cinsel girişimlerde bulunma ya da gereksiz iş yatırımları yapma. Evet, kısa bir işleme ve tefekkür arası yine devam ediyoruz. İki uçlu bipolar bir bozukluğu, hipomani dönemi devam ediyoruz. Bu dönem kişinin belirsiz olduğu zamanlarda olduğundan çok daha değişik, işlevsellikte belirgin bir değişikliğin görüldüğü bir dönemdir. Duygu durum bozukluğu ve işlevsellikte olan değişiklik başla, başkalarınca gözlenebilir. Bu dönem toplumsal ya da işle ilgili işlevsellikte belirgin bir düşmeye neden olacak denli ya da kişinin kendisine ya da başkalarına bir kötülüğünün dokunmaması için hastaneye yatırılmasını gerektirecek denli ağır değildir. Psikoz özellikleri varsa söz konusu, söz konusu dönem tanım olarak mani dönemidir. İki uçlu bipolar bir bozukluğu devam ediyoruz. F. Bu dönem, bu dönem bir maddenin, örneğin kötüye kullanılabilen bir madde, bir ilaç, başka bir tedavi fizyolojisiyle ilgili etkilerine bağlanamaz. Not: antidepresan, örneğin ilaç tedavisi, elek- elektrokonvülsif terapi sırasında ortaya çıkan ve söz konusu tedavinin fizyolojiyle ilgili etkilerinin ötesinde sendrom düzeyinde süren tam bir hipomani dönemi, bir hipomani dönemi tanısı için yeterli bir kanıttır.
Ancak bir ya da iki belirti, özellikle antidepresan kullanımından sonra ortaya çıkan çabuk kızmada artış, sinirlilik ya da kışkırtma belirtileri bir hipomani dönemi tanısı için yet, ne yeterli ne yeterli sayılmalı ne de iki uçlu bozukluğa yatkınlığın bir göstergesi olarak görülmeli. Örneğin not A, E, F, A ve F tanı ölçütleri bir hipomani dönemini oluşturur. İki uçlu bir bozukluğunda hipomani dönemleri sık görülür. Ancak iki uçlu bir bozukluğu tanısı konulabilmesi için hipomani dönemlerinin olması gerekli değildir. Yine kendine zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür. Bir dakikalık kısa birkaç not tutup değerlendirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Evet, iki uçlu bipolar bozukluğunun bu sefer yeğin yani majör depres, depresyon dönemi. Yeğin yani majör depresyon dönemi. Aynı iki haftalık dönem boyunca aşağıdaki belirtilerden beşi ya da daha çoğu bulunmuştur ve önceki işlevsellik düzeyinde bir değişiklik olmuştur. Bu belirtilerden en az biri ya biri biri ya bir çökkün duygu durum ya da iki ilgisini yitirme ya da zevk alamamadır, almamadır. Not: açıkça başka bir sağlık durumuna bağlı belirtileri kapsamayın. Evet, bir çökkün duygu durum neredeyse her gün günün büyük bir bölümünde bulunur ve bu durumu ya kişinin kendisi bildirir, örneğin üzüntülüdür, kendini boşlukta hisseder ya da umut, umutsuzdur ya da bu durum başkalarınca gözlenir. Örneğin ağlamaklı görünür. Not: çocuklarda ve ergenlerde kolay kızan bir duygu durum olabilir. İki, bütün ya da neredeyse bütün etkinliklere karşı ilgide belirgin azalmaya da bunlardan zevk almama durumu. Neredeyse her gün günün büyük bir bölümünde bulunur. Öznel anlatıma göre ya da gözlemle bu belirlenir. Üç, kilo vermeye çalışmıyorken, mesela diyet yapmıyorken çok kilo verme ya da kilo alma. Örneğin bir ay içinde ağırlığın yüzde beşinden daha çok olan bir değişiklik ya da neredeyse her gün yeme isteğinde azalma ya da artma. Evet, not, çocuklarda beklenen kilo alımını sağlayamama göz önünde bulundurulmalıdır. Göz önünde sağlayamama göz önünde bulundurulmalıdır. Dört, neredeyse her gün uykusuzluk çekme ya da aşırı uyuma. Beş, neredeyse her gün psikodevinsel kışkırtma, ajitasyon ya da yavaşlama. Başkalarınca gözlenebilir yalnızca öznel dinginlik sağlayamama ya da yavaşladığı duygusu taşıma olarak değil. Altı, neredeyse her gün bitkinlik ya da içsel gücün kalmaması, enerji düşüklüğü. Yedi, neredeyse her gün değersizlik ya da aşırı ya da uygunsuz suçluluk duyguları san- sanrısal olabilir. Yalnızca hasta olduğundan ötürü kendini kınama ya da suçluluk duyma olarak değil.
sekiz. Neredeyse her gün düşmekte ya da odaklanmakta güçlük çekme ya da e, çekme ya da kararsızlık yaşamak. Öznel anlatıma göre ya da başkalarınca da gözlenir. dokuz. Yineleyici ölüm düşünceleri, yalnızca ölüm korkusu değil, özel eylem tasarlamaksızın yineleyici, kendini öldürme, intihar düşünceleri ya da kendini öldürmek üzere öznel bir eylem tasarlama ya da kendini öldürme girişimi. Evet arkadaşlar, kendinde dolu, zengin, dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası tekrar veriyoruz. Sunum sürecinde tuttuğumuz notları bir dakikalık süre boyunca bir değerlendirelim. Önemli yerler varsa notlarımızı alalım.
Anne.
İki uçlu, Emir, iki uçlu bipolar bozukluğu yeğin majör depresyon dönemine devam ediyoruz. B. Bu belirtiler klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olur. C. Bu dönem bir maddenin ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojiyle ilgili etkilerine bağlanamaz. Not. A, C tanı ölçütleri bir yeğin depresyon dönemini oluşturur. İki uçlu bir bozukluğunda yeğin depresyon dönemleri sık görülür. Ancak iki uçlu bir bozukluğu tanısı konulabilmesi için böyle dönemlerin olması gerekli değildir. Not, önemli bir yitim, yani kayıp, örneğin yas, batkınlık, para çöküntü, parasal çöküntü, doğal bir yıkım sonucu yitirilenler, önemli bir hastalık ya da yeti yitimi karşısında önemli bir hastalık ya da yeti yitimi karşısında gösterilen tepkiler arasında A tanı ölçütünde belirtilen yoğun bir üzüntü duygusu yaşama, yitimle ilgili düşünüp durma, uykusuzluk çekme, yeme isteğinde azalma ve kilo verme gibi belirtiler olabilir ve bunlar da bir depresyon dönemini andırabilir.
Anne.
Bu gibi belirtiler anlaşılabilir ya da yaşanan yitime göre uygun bulunabilirse de önemli bir yitime olağan tepkinin yanı sıra bir yeğen depresyon döneminin de olabileceği göz önünde bulundurulmalıdır. Bu karar kişiden alınan öykünün ve yitim bağlamında yaşanan acının kültürel ölçülere göre dışa vurumunun değerlendirilmesini gerektirir. Evet arkadaşlar, zengin, kendinde dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası tekrar veriyoruz.
Bitti mi?
Evet, iki uçlu bir bozukluğu, bipolar bir bozukluğu. A. En az bir mani dönemi için tanı ölçüleri karşılanmıştır. Yukarıda mani dönemi başlığının altında yer alan, yer alan e, A ve D ölçü tanı ölçüleri. B. En az bir mani dönemi şizoduyum, duyu, şizoduygulanımsal bozuklukla daha iyi açıklanmaz ve şizofreni, şizofrenimsi bozukluk, sanrılı bozukluk ya da tanımlanmış bir ya da tanımlanmamış diğer şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluğun üzerine gelmiş değildir. İki uçlu, iki uçlu bipolar bozukluk bir. Kodlarken ve yazarken izlenecek yol. İki uçlu bir bozukluğu için tanı kodu o sıradaki ya da en son dönemin türüne ve o sıradaki ağırlığı, e, o, o sıradaki e, ya da en son dönemin türüne ve o sıradaki ağırlığına, psikoz özelliklerinin varlığına ve yatışma durumuna bağlı olarak verilir. O sıradaki ağırlığı ve psikoz özellikleri ancak o sırada mani ya da yeğin depresyon dönemi için tanı ölçüleri tam karşılanıyorsa gösterilir. Yatışma belirleyicileri ancak o sırada mani, hipomani ya da yeğin depresyon dönemi için tanı ölçüleri tam karşılanmıyorsa gösterilir. Kodlar şöyledir. İki uçlu bir bozukluğu için o sıradaki ya da en son dönem mani dönemi ağır olmayan F otuz bir, o sıradaki ya da en son dönemi hipomani dönemi U D, o sıradaki ya da en son dönem depresyon dönemi F otuz bir nokta bir, o sıradaki ya da en son dönem tanımlanmamış U D. Orta derecede F otuz bir nokta on iki, ağır F otuz bir nokta on üç, psikoz özellikleri gösteren F otuz bir nokta iki, tam olmayan yatışma gösteren F otuz bir nokta yetmiş üç, tam yatışma gösteren F otuz bir nokta yetmiş dört, tanımlanmamış F otuz bir nokta dokuz. Ağır ve psikoz belirleyicileri uygulanmaz. Yatışma göstermeyen olgular için F otuz bir nokta sıfır kodu kullanılır. Ağırlık, psikoz ve yatışma belirleyici uygulanmaz. F otuz bir nokta dokuz olarak kodlanır, kodlayın. üç. E, psikoz özellikleri varsa dönemin nedenli ağır olduğundan bağımsız olarak psikoz özellikler gösteren belirleyicisi de belirleyicisiyle kodlayın.
Bir tanının adını yazarken terimler şu sırayla sıralanmalıdır. İki uçlu bir bozukluğu o sıradaki dönemin ya da iki uçlu bir bozukluğu tam olmayan ya da tam yatışma döneminde ise son dönemin türü, ağırlık, psikoz yatışma belirleyicilerinden sonra o sıradaki dönem ya da ya da tam yatışma döneminde ise son dönem için uygulanabilecek bütün belirleyiciler kod kullanılmadan belirtilir. Not: Hızlı döngülü ve mevsimsel örüntü gösteren belirleyicileri duygu durum dönemlerinin örüntüsünü örüntüsünü tanımlar. Belirtiniz, bunaltılı sayfa seksen dört, karma özellik gösteren sayfa seksen dört, hızlı döngülü sayfa seksen altı, melankoli özellikleri gösteren sayfa seksen yedi, değişik tür atipik özellik gösteren sayfa seksen sekiz. Duygu durumla uyumlu psikoz özellikleri gösteren sayfa seksen dokuz, mani dönemine veya yeğin depresyon dönemine uygulanır. Duygu durumla uyumlu olmayan psikoz özellikleri gösteren sayfa seksen dokuz, mani dönemine veya yeğin depresyon dönemine uygulanır. Katatoni ile giden sayfa seksen dokuz, kodlama notu F sıfır virgül altı nokta bir ek kodunu kullanın. Doğum zamanı peripartum başlayan sayfa doksan, mevsimsel örüntü gösteren sayfa doksan bir.